Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in oynadığı Sen Çal Kapımı dizisinde bir ilk yaşandı arkadaşlar. İtalya'daki bir yayın evi yapımındaki iki kahramanın aşkın kitabı haline getirdi. Ekranlara veda eden Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrollerinde yer aldığı Sen Çal Kapımı dizisi dünyayı kas- kasıp kavurmaya devam ediyor. Güney Amerika'da da Avrupa ve Asya'da da kadar seksen beş ülkede izleyiciyle buluştu arkadaşlar. Yapım yayınladığı İtalya'da da kitap haline getirildi. Dizinin sevilen iki kahramanı Eda ve Serkan'ın aşkı İtalya'da da bir yayın evi tarafından roman olarak basıldı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımın sizleri görmek istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.